MEXC Türkiye'den herkese selamlar. Bu haftanın bülteniyle karşınızdayız. Bu içeriğimizde bu hafta M E X C'de ve kripto para piyasasında neler olduğuna yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım. M E X C dokuz Ocak iki bin yirmi üç Türkiye saatiyle dokuzda Crust Network vadeli işlemler M D etkinliğini başlattı. Eğer M E X C yeni yıl vadeli işlemler alım-satım yarışmasından haberiniz yoksa yarışma devam ediyor. Toplam ödül havuzuysa tam yüz Bitcoin. Kayıt dönemi altı Ocak iki bin yirmi üç saat üçte başladı. on yedi Ocak iki elli beşe kadar da devam edecek. Yarışma dönemi ise altı Ocak'ta başladı ve on yedi Ocak'ta Türkiye saatiyle sabah sıfır üçe kadar devam edecek. Birçok ödül ve etkinlikten faydalanmak için yarışmaya göz atmayı unutmamanızı şiddetle tavsiye ederiz. M E X C on bir Ocak Türkiye saatiyle dokuzda elli bin dolar vadeli işlem bonusu ödüllü M D etkinliğini başlattı. M E X C, F L R U S D T vadeli işlemlerini piyasaya sürerken öte yandan Dogs of Elon token swap'ını destekleyecek. M E X C Türkiye topluluğa özel Blue Week haftasını başlattı. Artık her ayın ikinci haftası Telegram kanalımızda düzenlenen etkinliklerde katılım şartı bulunmayacak. Telegram kanalımıza katılarak sorularınıza anlık olarak cevap alabilir, kripto para ve borsamız hakkındaki gelişmeleri takip edebilir ve düzenlenen etkinliklerden cömert ödüller kazanabilirsiniz. Telegram topluluğumuza hala katılmadıysanız aşağıda bulunan linkten M E X C Türkiye Telegram kanalına hızlıca katılabilirsiniz. M E X C'de haftanın gelişmeleri ve haberleri böyleydi. Şimdi kripto para piyasasında bu hafta neler oldu? Gelin onlara yakından bakalım. Rusya Merkez Bankası tarafından geliştirilen dijital ruble, uluslararası ödeme yöntemi olarak kullanılabilecek. Rusya, dijital ruble çalışmalarının sonuna yaklaştı. Neredeyse kripto para piyasasını takip eden herkesin kullandığı sosyal medya platformu Twitter, platformuna Coins özelliğini entegre etmek için Stripe'la yürüttüğü çalışmaları hızlandırdığını duyurdu. Fransa'da hazırlanan kripto para yasasına göre influencerların kripto paralarla ilgili tanıtım ve inceleme içerikleri hazırlaması yasaklandı. Influencerlar bu yasa devam ettiği sürece kripto para reklamı yapamayacak.
Danışmanlık şirketleri bu haftada raporlar yayımlamaya devam etti. Yayımlanan bir rapora göre Metaverse'ün iki bin otuz yılına kadar beş trilyon dolar değere ulaşacağı açıklandı. C E S iki bin yirmi üçte Metaverse'e yönelik birçok ürün tanıtıldı. En ilginç ürünler arasında bulunan koku yayan V R başlık oldukça dikkat çekti. Metaverse evreni için sekiz farklı kokuyu karıştırarak daha fazla koku çeşidi sunan V R başlığın iki bin yirmi üç sonuna doğru çıkması bekleniyor. Almanya'da bulunan siber güvenlik uzmanları Godfather adlı kripto para ve bankacılık uygulamalarını hedef alan kötü amaçlı yazılım hakkında bütün kripto para piyasasını ve banka sektörünü uyardı. Birleşik Krallık, kripto merkezi olmak için adımlar atmaya devam ediyor. Birleşik Krallık'ın kripto para, dağıtık defter teknolojisi ve blok zinciri gibi temel teknolojileri yakın zamanda benimseyebileceği açıklandı. Türkiye'nin otomobili TOGG, Avalanche üzerine inşa ettiği akıllı cihaza entegre dijital varlık cüzdanını tanıttığını duyurdu. Bu hafta kripto para piyasasındaki gelişmeler ve haberler bu şekildeydi. Gelecek bültenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.